Hepinize merhabalar gençler. Bugün çok güzel bir videodan daha sizlerleyiz. Bugün ne mi yapıyoruz? Tabii ki de Squid Game yapıyoruz. Uzun bir süre önce yapmayı planladığımız bir hayli haritası içinde uğraştığımız çok güzel bir oyundan daha sizlerleyiz. Bu gördüğünüz yakışıklılar bizi koruyacak. Bu gördüğünüz yakışıklılar ise yarışmaya <laughs> katılacak, tipe bak. Bu gördüğünüz yakışıklılar ise yarışmaya katılacak. Çok güzel bir yarışma olacak. İsterseniz çok uzatmadan hemen başlayalım. Gelin gençler, takip edin beni. Gel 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 gel. Gelin arkadaşlar, şarkımızı söyleyerek gidiyoruz. Baltalar elimizde, creeperlar peşimizde. Biz gideriz ormana, hey ormana. <laughs> Çok güzel bir şarkıyla birlikte geldik. Gelin gençler. Bu oyunun zaten ismini biliyorsunuz. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Hem şarkı söyleyeceğiz. Bu yeşil ışık yandığında yürüyeceksiniz, kapandığında duracaksınız. Yerinde durmayanlar ölecek. Eğer ki kural bozan vesaire birbirine vuran falan olursa elenir. Vurmak, etmek her türlü şey kesinlikle yasak gençler, haberiniz olsun. Gençler hızlıca başlayalım. Şarkı olarak ne söyleyelim? <laughs> Ameli mameli mi? Şarkı tavsiyesi gelsin. Ne söyleyelim şarkı olarak? Bu arada gençler unutmadan abone ol, like at. <laughs> Çok güzel, direkt burada simgelerimizle birlikte duruyor. Herkes bir abone olup like atmayı unutmasın videoya. Bu arada çok güzel zaten emekler veriyoruz. Çok güzel şeyler hazırlıyoruz sizler için. Arkadaşlar vallahi like yoktur, ne yapacağız bilmiyoruz. Kıpırdayanları öldürün. Kıpırdayanları öldürün. <laughs> Sizden ricam bir abone olun. Yapacak bir şey yok, şarkı söylemeyi bilmiyorum.
Bak kırk beş yaşında adamım. Bak ben böyle bir şey, şuna bak bak. Şuna bak bak. Bak kulaklıktan bok damlıyor.
Kno öldür, Kno öldür, <laughs> Kno öldür, Kno öldür. Kaçıyor. Öldürün Kno. Yakalayın onu. <laughs> Ulan bizimkine bak, bizimki bile takıldı oraya. Öldürün onu. Öldürün Kno. Kıpırdadı. <laughs> Neyse devam edelim. Oğlum sen ne ara geldin? <laughs> Oğlum sen uçtun mu, ne yaptın? Bu hile mi yaptı? Bu uçtu mu, ne yaptı? Bu arada gençler yakında yine Squid Game çekmeye devam edeceğiz. Katılımlar Discord'dan oluyor. Hepiniz Discord'a gelin. Kimi gördüm? Ha şunu öldür, şu Ruslat'ı öldür. Beyazlıyı öldür. Ruslat'ı öldür. Ruslat kıpırdadı. Beyazlıyı öldür. Beyazlı Ruslat'ı öldür. Şu Ruslat'ı öldür, Beyazlıyı. <laughs> Aferin, tamamdır. Neyse artık bu kadar şarkı yeter. Çekil önümden. <laughs> Adam önümden durdu diye öldüremedim. Tamam gençler, bu kadar kişi geçti. Gayet güzel bir yarışmaydı. Hep birlikte gençler şuradan ilerleyelim. Herkes burada dursun. Giriş yapmayın. Herkes burada bir dursun. Girmeyin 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 girmeyin. Herkes burada dursun. Arkadaşlar buradaki kural ise şöyle bir şey olacak. Hepiniz F beş ile gidebilirsiniz. Birbirinize vurmak, P V P atmak vesaire yasak. Herkes hakkıyla bulmaya çalışacak. Evet arkadaşlar başlayabilirsiniz. Bakalım ilk önce kim varacak? Sona kalan üç kişi elenecek bu arada, haberiniz olsun. En son bitiren üç kişi elenecek. En son bitiren üç kişiyi öldüreceğiz. Kaan direkt önden yağdırıyor. <laughs> Bizim moderatör Kaan. Önden haldır huldur yağdırıyor. F beş açmak serbest dediğim gibi. Bakalım çok güzel bir şekilde ilerliyorlar. Oo, Tanş çok arkada kaldı. Didelars arkada kaldı. En son kimler bitirecek? Kırmızı halının üzerine gidip durmanız gerekiyor. Kaan ilk bitirdi. Bakalım Ayez gidiyor. Jaxmon hissedebilirsiniz. Svols hepsi arka arkaya gidiyor.
En son kimler bitirecek? Mustafi, Didars bir de Tanşo. Mustafi, Didars ve Tanşo elendi. Çünkü en son bitirdiler. Gençler bir kıyım gerçekleştirelim kendilerine. Didali şurada, <laughs> Didali şurada bak bak eğilmiş saklanıyor. Öldür şunu. Şunu öldür. Vurun şuna. Vurun şuna. Aferin. Tanş, Didali bir de bilmem kimdi. Tamam. Hepsi elendi sanırım. İnşallah elenmiştir. İnşallah yanlış hatırlamıyorum. Neyse gençler çekilin bir kapıyı açıp gidelim. Evet gençler bu yarışmamız da bitti. Bir çekilseler kapıyı açacağım Allah'ın izniyle. Evet arkadaşlar buradan devam ediyoruz. Uzun bir koşu yolumuz var. Çok güzel bir koşu yolumuz var. Bu arada Allah bizi kahretmesin gençler. Deri setleri vermeyi unuttuk biz bu arada. Evet deri setleri de birazdan vereceğiz gençler. Deri setleri verecektik normalde, onu unutmuşuz. Olabilir böyle şeyler. <laughs> Kaan bizden önce koştur koştur gidiyor. Herkese burada gençler bir deri setlerini verelim. Şunu da bir tekrardan kapatalım. Şuradan bir herkese deri set verelim. Herkes giydi mi gençler? Evet, herkes şuraya bir dizilsin arkadaşlar. Öncelikle gençler, çıkmak isteyenler şu anda çıkabilirler. Ayrılmak isteyenler bir emini alıp gidebilir. Bir em alıp gitmek istiyorum diyen var mı gençler içinizde? Yoksa ben on guard için yarışmaya devam mı edeceğim diyorsunuz? Var mı gençler gitmek isteyen? Varsa yazsın. Varsa yazsın çete. Bir em etmez. Bir em veriyorum. <laughs> Giden varsa bir em veririm. Tamamdır, siz biliyorsunuz. Arkadaşlar şimdi buradaki yarışmayı bir anlatacağım size. Herkese birer tane kılıç vermem gerekecek. Bir saniye. Herkes bir kılıcını alsın. Bir tane kılıç alın. Herkes bir tane kılıç alsın. Arkadaşlar buradaki olayı anlatıyorum size. İsterseniz gençler birbirinizi öldürebilirsiniz. Burada P V P açık. İsterseniz burada rakip eleyebilirsiniz. İsterseniz kimseye dokunmadan kendi köşenizde bekleyip hiç riske atmayabilirsiniz. İstediğiniz gibi takılabilirsiniz. Herkes bir köşesine ayrılsın. Başlayın dediğimde başlayacaksınız. <laughs> Herkes bir köşesine çekilsin. Herkes çekilsin. Evet arkadaşlar başlayabilirsiniz. Rakip elemek isteyenler birbirine saldırabilir. Elemek istemeyenler ise burada yine durabilirler. Bekliyorum. Rakip elemek isteyen var mı? Takım olup birbirinize de dalabilirsiniz. Rakip elemek isteyen yok mu? <laughs> Kimse yemedi mi? Kimse kimseye dalmıyor arkadaşlar. Yayındaki arkadaşlar like atmayı unutmasın. YouTube'daki arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmasın bu arada. Tamamdır arkadaşlar. Kimse kimseye dalmadı. Direkt şuradaki camı kırıp o zaman devam edelim. Herkes gelsin benimle arkadaşlar. Herkes gelsin. Bundan sonra P V P kapalı, kimseye vurmak yok. P V P açık dediğimde sadece birbirinize saldırabilirsiniz. Gelin arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi buradaki olayı anlatıyorum. Herkes parkuru geçecek. Lava değen ölür. Kimse birbirini ittiremez. En ortadaki yeşile zıplayacaksınız. Oradan kapının önüne gidip kapının önünde bekleyeceksiniz. Anlaşıldı mı? Galiba evet. <laughs> Herkes başlayabilir. Parkura başlayabilirsiniz. Sona kalan üç kişi yine elenecek arkadaşlar. En son bitiren üç kişi elenir. Başlayalım arkadaşlar. İlk kim bitirecek? Son kim bitirecek? Herkes çatır çatır yapmaya başladı. Hissedebilirsin. En başta gidiyor. Kaan arkasından geliyor. Zıpla zıpla koşturun arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde devam ediyorlar. Hissedebilirsin galiba ilk bitirecek. Oraya kadar gitmenize gerek yoktu. Hissedebilirsin son anda düştü. Kaan bitirdi. Kaan hemen başta durdu. Mustafa arkasından geliyor. Bakalım en sona hala düşüyorlar. Allah kahretmesin sizi.
Dur, düştü son anda, yine düştü. Bakalım hissedip Mustafa bitirdi ikinci olarak. Mustafa ikinci bitirdi. Hala yarışıyorlar. Bakalım kimler kazanacak. Hissedip Allah'ım nasıl düşüyorlar. Arkadaşlar bir kişi daha bitirirse bitiyorsunuz. <laughs> Geriye kalan üç kişiye kıyım var arkadaşlar. Bakalım Ayes şu anda koşturuyor. Ayes bitirirsen diğer üç eğlenecek. Bakalım sen mi eğleneceksin yoksa onlar mı eğlenecek? Ayes son anda düştü. Ayes. Ayes son anda düştü. Koşturun arkadaşlar. Haydi bitirebilirsiniz. Yapabilirsiniz. Şu an hissedebilirsin. Önde götürüyor. Hissedebilirsin bitirecek gibi. Hissedebilirsin son yere geldi. Oradan da atlarsa bitirdi. Hissedebilirsin bitirdi. Jaxmon'u öldürün. Diğer iki arkadaşı da öldürün. Suvoz ve Ayes'i. Jaxmon, Suvoz, Ayes. Katliam. <laughs> Bu üç arkadaş arkadaşlar katliam. Evet, orada Jaxmon da duruyor. Orada bir kişi fazla. Bu Jaxmon adamın içine saklanmış. <laughs> Geriye çekilin öldürsünler. Geriye çekilin arkadaşlar. Öldürsünler. Sanırım tamamız. Arkadaşlar şimdi son haritamıza geliyoruz. Gelin buraya. Gel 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 gel. Şu anda kimse birbirine vurmayacak arkadaşlar. Bekleyin. Buradaki haritanın amacı arkadaşlar, anlayacağınız gibi sumo. Herkese ben bir göstereceğim. Ben dalın demeden kimse dalamaz. üç kişisiniz zaten. üç tane kılıç attım. Herkes bir tane alsın. Herkes bir tane. At kılıçları. Tamam, herkes bir tane kılıç alsın arkadaşlar, savurmalı kılıç. Herkes üç köşeye çekilsin. Bir dağılın gençler. Aşağıyı da göstermek istiyorum. Aşağı safi lav arkadaşlar. Direkt aşağı düşen direkt elenecek. Şurada izleme yeri var ama oradan güzel görünmüyor diye Home ikiye gideceğiz arkadaşlar. Yayınımızı da maşallah doksan iki kişi doksan altı kişi izliyor. <laughs> Çok güzel bir yayın olarak gidiyor. Evet arkadaşlar, başlayın dediğimde başlayacaksınız. Çok güzel bir sumo macerası olacak. Başlayabilirsiniz. İlk kim kimi öldürürse. Başlayın arkadaşlar. Sumo macerası başladı. Kim kimi atarsa Kaan ilk düştü. Hissedebilirsin düştü. Mustafa kazandı. Adam bildiğin <laughs> sinsice oynadı. Herkes önce attırdı. Hızlıca kazandı. <laughs> Bak ne kadar güzel dans ediyor. Ulan böyle bir eğlenmem olur. Ben bu kadar hızlı biteceğini düşünmüyordum. Ameleyim dansı yapıyor. Biz de yukarıdan yapalım. Ameleyim, ameleyim. <laughs> Çok güzel bir dansla bitirdi Mustafa. Dostum hayırlı uğurlu olsun. On guardını hemen sana vereceğiz. Adam gerçekten gençler emeğinin hakkıyla sonuna kadar dayandı. Gençler gerçekten çok güzel bir oyun hazırladık. Çok da güzel emek verdik. Siz de Discord adresimize gelip katılabilirsiniz. Allahu Ekber, adam düşüyor aşağı. Siz de dediğim gibi gelip katılabilirsiniz. Çok güzel bir oyundu. Eğer ki bu tarz videoların devamını istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. Yorumlarda da belirtmeyi unutmayın. Çok güzel bir şekilde Squid Game devam edecek. Evet, adam aşağı gitti, hep falan atıyor. <laughs> Neler oluyor? Oğlum adam gidiyor. Adam gidiyor. <laughs> Neyse gençler, bu videomuzdan bu kadar olsun. Çok ama çok ama çok seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Dikkat edin. Bye bye.